Gece biz İsmail'le hiç uyuyamadık. Sarhoş geldi bağırıyor. Ne diye bağırıyor. Ya var ya uykulu olmasam çıkıp döveceğim yani. Ne cacık?
Ferit abi. Bizim çadırın şeyi yok. Demirleri yok. Sen fazla çadır var mı?
Fazladan çadır. Çok yaşadık ya, on beş kere yaşadık. Bir de pizzanın içinde kıl var. Yani abla dedi ki bozar mı seni? Dedim bozmaz. Yapacak bir şey aldık. Balıkesir yolculuğumuz başlamış arkadaşlar. Bugün Balıkesir Edremit'e gidiyoruz. Bir anda esti. Yola çıktık. Allah kerim. Hayırlısı olsun. Aldık çadırımızı, yorganımızı, çantalarımızı, yola çıktık. Geldi. Bizi bekliyor Edremit. Şu anda Edremit'e on beş dakika yolumuz kaldı arkadaşlar. Arkada saçmalıyorlar şu an.
Ben
Bu on dört Pro oldu bile belli olmuyor. Baksana kapkara.
Yerine geldik şimdi. Selamünaleyküm. Kamp yerine şu anda geldik. Birazdan çadırımızı kuracağız buraya. Şu şekilde sahil. Çok canlı şu anda ya. İnsanlar hala oturuyor. Saat şu anda gece on iki olmak üzere. Şöyle karavanları buraya insanlar koymuş. Şu şekilde. Beach de bu tarafta. Deniz burada.
Hmm.
Allah senin belanı vermesin be. E şimdi çadırı kuracağız sahile.
Gözde geçti.
Şöyle tam bu tarafa kuracağız ki sabah güneşte kalmayalım.
Bak.
Sabah bir kalkıyoruz güneşin alnındayız anasını satayım. Çadırın demirleri nerede?
Ya Mehmet kardeşimiz unutmuş çadırın demirlerini Bursa'da.
Bir de arıyor. Ama burada dayımlar kamp yapıyor.
Ya kaybet.
Şimdi onlardan dayımın kesin vardır zaten çadırı.
Evet.
Şu an onu istemeye gidiyoruz.
Evet, şimdi Ferhat abi de altı kişi çadır var. altı kişilik otomatik. Tam otomatik kardeşim. Ferhat abi sağ olsun.
Dayımlar da şurada kamp yapıyor zaten. Karavanlarıyla. Oh, ultra lüks.
Şunu alalım yakarız.
Ultra lüks. Camping.
Ben de, ben de alacağım ya böyle.
Ne?
otuz beş kim aldıracağım?
Karavan mı?
otuz beş kim aldıracağım böyle bir tane.
Pahalı ama.
iki yüz milyar be ya, ne olacak ama. Bizim için çerez parası.
Şimdi ne diyeceksin? Ne diyeceksin?
Ferhat abi. Bizim çadırın şeyi yok. Demirleri yok. Senden fazla çadır var mı?
Fazladan çadır. <laughs> Sanki
Siz çadır kurmaya geldiniz.
Ciddiler.
Çadırınız mı yok?
Abi Mehmet arkadaşımız çadırın demirlerini unutmuşlar.
dayımın karavan bu arada.
Şu Mingo Flow'u çeker misin?
Karavan ile biz.
Koş.
Karavan ile biz olmasaydık ne yapacaktınız?
Son çeker misin Mingo Flow'lar? Çeker misin Mingo Flow'lar?
Şimdi kaç kişisiniz siz?
Mikrofonunu
altı kişiyiz abi biz. Yok biz beş kişiyiz ha.
Altı kişi. Beş kişisiniz.
beş kişiyiz.
Bende çadır var. Kişi başı elli lira.
Çadırımız var.
Kişi başı
Kişi başı elli lira. Abi demirleri Mehmet'e ya.
Tamam olsun, o zaman biz kuma yatarız.
Işık.
Işık ışık hemen buradayım.
Demiri nasıl buldunuz oğlum?
Mehmet Bursa'da unutmuş.
Aşk kötü bir şey abla.
Oğlum açsana ışığı.
<laughs> Açık da sola bakıyor ya konuşurken.
Ben onu alayım.
Dayı otomatik mi bu?
Otomatik benim çadır.
Teşekkürler. Bilgileri alacağım da aldım.
Oğlum ben olmasam ne yapacaksınız? Sokakta yatacağım.
Değil oğlum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ferhat abi çadırsız kaldı.
<laughs> Aynen aynen.
Kaldık çadır.
Çekiyor mu?
<laughs>
Güzel bir daha. Kuru pilavcacık.
Mehmet hala çadırın demirlerini mi arıyor?
Ferhat abi çadırsız kalır.
Evet.
Mehmet yapma oğlum kendine bunu, yapma gel.
<laughs>
Gel çadır verdim ben gel.
Çadır kurmaya gelirken çadır demirlerini unutan <laughs> ilk insan. <laughs> Allah'tan dayım var ha. Altı kişilik otomatik çadır verdi. Evet, anneannemin koyduğu yolluk. Keloğlan'ın annesi gibi ha.
Çek çek.
Şimdi çadırı kuruyoruz otomatik.
Aa Mehmet, Mehmet'in demirler buradaymış baksana.
<laughs>
Bu harbiden memnuniyet biraz.
Çok zor bir kurulum var otomatik olduğu için. Demirleri unutan şahıs da izliyor. Yardım etmiyor. Evet koştu.
Kampa, seni kampa çadırsı gelen ilk Türk'üz ya.
Oo harbi çok iyi ya. Biz var ya on gün uğraşırdık ha.
Ama bayağı.
İyi ki unutmuşsun Mehmet. <laughs>
Oğlum çok iyi ha.
Evet şöyle şu şekilde.
Can kurtaran Ferhat abi.
Çadır hazır mı?
Bu kadar mı? Adam hem çadırı verdi hem kurulumunu yaptı. Şurada çadırımız.
Yok ki sinek gibi bunu örteceğiz üzerine.
Şu şekilde bu bölgede. Çadırımızı kurduk. altı kişilik çadır, beş kişiyiz.
Ha bu şey mi? iPhone mu?
Onu
Gel buraya.
Type-C değil mi?
U S B değil.
Şey Type-C.
U S B kapı var, istiyorsan vereyim.
Versene Type-C.
Emin misin?
Yarım saat yarım saat aynen. Yarım.
Allah aşkına yapma.
Tamam yarım saat yarım saat. Ya tamam acıdım hadi ya.
Abi önce benim.
Hayır yarım saat yarım saat.
Lan dur dayı dur.
Şarjımız bitti ama bir şey açıklayacağım ilk önce. YouTube'da takipçim yedi yüzü geçmiş arkadaşlar. Çok güzel bir haber gerçekten. Bu arada şarjımız bitti. Bitmek üzere daha doğrusu.
Çok az kaldı.
Şimdi dayımın yanına gidiyoruz. Ya dayım olmasa bugün sıçtık yani, ara böyle söyleyeyim. Şimdi dayımın yanına gidiyoruz. İşte bakalım şarja takabilecek mi bir yerlere. Powerbank falan da olur. Çok hazırlıksız geldik. Gidelim. Ne bu neşe? Beni deli eder.
Lan oğlum ne oldu gene?
Hayırlı akşamlar. Ne oldu? Şarj.
Biz olmasaydık ne yapacaktınız acaba?
Var. Var mı takabileceğimiz bir yer karavanda?
Var.
Tamam <laughs> takalım o zaman varsa. <laughs> Şarjımız az. İkimiz, ikimizin de.
Saati iki lira.
Bu her şey para.
iki lira ne lan, elli lira diyecektim. Ben size power bank vereyim.
Evet. Bu arada camping paralı oldu arkadaşlar.
Biz olmasaydık ne yapacaktınız acaba?
Gerçekten ha, bu arada dışarıda yatardık şarjsız.
on binlik power bank yeter mi? Güzel. İşinizi görme.
İşimizi görür abi ya.
Gel o zaman gel.
Biraz sonra tuvaletiniz var mı diye gelmeyin de.
Bu arada var mı tuvalet?
Tuvalet var da.
Var. <laughs>
Ağanın, ağanın üstü, pokunun üstüne pok olur mu diyorum. Onu veremiyor.
Onu söyleyemiyoruz.
Philips marka on binlik power bank.
Powerbank. Aa.
Erkan bunu kullanmaz abi ya.
Onun Type-C girişi de var.
Evet, Philips ya.
U S B de var.
Aa, harbi ya Type-C.
Oo.
E sen nasıl dolduracaksın?
Kullanın. Benim karavanda elektrik var.
Oo. E şimdi ne yapalım o zaman, biz bunu alalım mı?
Al yarın getirirsin.
Vallahi tamam. Hadi sağ ol. Alınız telefon.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz.
Yok be. <laughs> Hadi görüşürüz. Bir daha geliriz zaten büyük ihtimalle. Tamam. Oğlum çay götürelim adamlara lan biz de bari.
İyi oldu yalnız.
Philips kullanmam ama normalde hadi neyse. Kırmayayım dedim.
Arkadaşlar sizce şimdi ben bunu Enes'e verir miyim?
Tabii ki hayır.
Yani.
Ne yapıyorum? <laughs>
Ne yapıyorum yani? Hayatta vermem. Bu anı ölümsüzleştirmek istedik. Evet.
Abi fazladan çeşme var mı ya? Şimdi birazcık sahilde dolaşacağız. Burada kamp yaptığınız zaman böyle sahilde tur atabilirsiniz. Çok canlı değil, hatta hiç canlı değil. Çok sakin sahil. Bakın burada tuvaletler de var bu arada.
Burada da bir arkadaş var, bir cisim.
Şöyle.
Bak.
Sahilde dolaşırken Kuzey Tekinoğlu'na denk geldik.
Hayırdır? Hayırdır?
Sol tarafta evler var. Karavanla gelen insanlar var. Sağ taraf beach. Çadır kuranlar artı şezlong falan filan feşmekan. Bu lavuk da burada beni çekiyor. Ben de böyle dolanıyorum, konuşuyorum işte, size bir şeyler anlatıyorum.
Böyle. Ya çok mutluyum ya, var ya YouTube abonem nasıl arttı öyle. Allah'ım sana geliyorum. Çok mutlu oldum. Şimdi manyak videolar gelecek arkadaşlar bu arada. Ee, Eylül'de Allah nasip ederse Asya'ya gideceğim. Asya turumuz var. üç ülke en az. Patlayacağız. Patlatacağım ortalığı. İnşallah. Geliyor mu Asya turuna?
Takipte kalsınlar. Çok güzel olacak. Hindistan, Sri Lanka,
İnşallah. Hindistan, Sri Lanka, Maldivler, Tayland, Kuveyt, Ürdün, Katar, Doha.
Kuveyt, Katar.
Doha videolarımı izleyin Reels'lardan. Doha ile ilgili bilgilendirici videolar atıyorum. Çok motivasyon videosu çekmiyorum çünkü kendim de çok motive değilim. Ama hayallerinizin peşinden koşun arkadaşlar. Hani var ya böyle videolar. Arkadaşlar böyle.
YouTube'da kaç abone oldun?
yedi yüz otuz bir olmuş.
Dün kaçtı?
Bilmiyorum ama bir iki üç gün önce dört yüz yetmişlerde falan seyrediyordu. Bayağı artmış gerçekten.
Sınırı artmış.
Onu da bana bir arkadaşım söyledi. Onda hesap var. Dedi aga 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 efendim dedi, artmış abonen. Çok mutlu oldum.
Çamlıbel Night Club.
Las Vegas değil arkadaşlar. Balıkesir.
Çamlıbel Night Club.
Çamlıbel Gece Kulübü.
Şu anda Erkan'ın dayısına oralet götürüyoruz. Harbiden bunu hak ettiler yani, o kadar yardımcı oldular.
Oğlum sadece oralet mi hak ettiler sence? <laughs> Ya bu yani bu mu yani? <laughs> Gerçekten o kadar şey ve daha çadır madır ya dışarıda kalıyorduk, bunu mu hak ettiler adamlar? Şimdi su götüreceğiz çünkü. <laughs>
Suyumuzu.
Tuvalet getirdik de.
Yine ne unuttunuz oğlum?
Yok karşıyasın sen.
Ya bu sefer bu sefer yağ çekmek için oraya önden o.
Tuvalet var mı? <laughs> Diyor ki o kadar çok
Oğlum bardak isteyeydiniz cam bardak verdik lan.
<laughs> şey diyor bu.
Afiyet olsun.
Bu diyor ki o kadar şey verler diyor oralet.
Allah razı olsun.
İyi hadi teşekkür.
Ama iyi değil mi? Karıştırmadık, şeker şey kaşık yok.
Bir Adem abinin oraleti olmasa da.
Vallahi mi o kadar mı?
Şimdi bunu kıyak olsun diye mi getirdiniz? Bir şey istemeyeceğiniz mi?
Yok tuvalete git. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ş- kaşık yok da bizde karıştırmadık, bir şey olmaz değil mi? Kaşık istemiyorum yani.
Ver kaşığımızı.
Ha, yok kaşık istediğimden değil.
Vereyim mi kaşık?
Ver bir tane lan.
Hayır yok, Enes parmağıyla karıştırıyor.
Vallahi. Vallahi vereyim.
Ver bir tane lan, ver lan, ver bir tane ver.
Hayır şaka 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 kaşığa ihtiyacımız yok. Vallahi.
Lan oğlum kaşıksız içemezsiniz varsa.
Enes istedi ama.
Şeker de var. Şeker var.
Ama şimdi Göktuğ'u
Şeker var mı?
Uyanmaz.
Şekeriniz var mı?
Vereyim.
Ver.
tamam da şimdi bu sefer şey olacak, oraya getirmişiz bir şey istiyormuşuz gibi
Bunlara şeker de var.
Yok be bir şey olmaz.
olacak. <laughs> Tamam olur yani.
Şeker.
Şekere gerek yok, kullanmıyoruz.
Kaşık vereyim.
Şeker var bende. <laughs>
Devamını.
Şeker lazım olursa Enes parmağını da alırsın. Şeker gibi çocuk.
Oo.
Oo.
Enes mi şeker gibi? Hindistanlı Enes.
Enes.
Şey.
Al benim hikayemi de kim beğenmiş?
Kim?
Ali Osman Çimendağ.
Oo.
Aa Ali Osman'ı arayayım ben, beni aramış.
Adam.
Ali Osman Çimen daha bu arada bu videonun konu olmalı.
Adam.
Bence olmalıydı. Bir ev nerede?
Arkadaşlar yam yam gibi her şeyi istemeye devam ediyoruz.
Harbi yamyamız ha. Bir daha gitmem hayatta.
Aa şey var gel.
Dedi bir dakika ya.
<laughs> Aga Marmara'nın denizine girilmez be. Ben hayatta sarmıyor yani.
Aga İzmir taraflarına inmemiz lazım güzel.
Ege güzel.
Kardeşim ben müsilaj denizi yüzdüm amına koyayım. Hayırdır yani. Sıcaklı. Dibi gözükmüyor. Ön, önünü göremiyorum.
Kim kim yüzdün?
Ben, Melih, Oğuz abi. Oğuz abi Süpermen atlıyordu böyle. <laughs> İskeleden. Süpermen.
Aga müsilajlı su nasıl oluyor?
Çok sıcak.
Hani niye girdin müsilajlı suya mesela?
Ne bileyim girdik. Herkes giriyordu, biz de giremedik.
<laughs> Yani herkes atlasa sen.
Herkes yok. Her... Ondan değil. Çok sıcaktı. Bunaldık girdik biz de.
E su da sıcakmış.
He o da o da. Ama, ama gidiyor yani.
Dolduruyor niye öyle koyayım?
Bilmiyorum ya yine de.
Oğlum bizim kumsalda ne anlamımız var ya? Simitçiler bize ne söylüyor simitçiler?
Niye?
Simitçilere tuzak yapıyor ya.
Eskiden var ya düşün işte bir elli falan boyunda kuyu kazıyorduk, kuyu kazıyorduk. İçine bir giriyorduk gözükmüyor tamam mı?
Anahtarı bana verme hacı.
Ee?
Benden düşüyor cebime.
Kuyu kazıyoruz ya ama böyle kuyu kazıyoruz. Bir buçuk metre şeyde, bir, bir
Vallahi düşüyor.
Şimdi dursun sana garanti de.
buçuk metre kazıyoruz.
Tamam.
Bütün kumları çıkartıyoruz ya. Üstüne kartonu kapatıyorduk birader. Simitçiler dolaşıyor ya çocuklar, büyükler. Gezerken bir düşüyordu bütün her şey.
Ya onu bize yapıyor.
Hele simitçi ya, hele simitçi.
Oğlum biz Deniz Anası Savaşı nerede yapmıştık? En son Kumla'da mı? Deniz Anası Savaşı yaptık ya, fırlatıyorduk, yakıyordu.
He orada.
Oğlum nasıl deniz anası var? Elini atıyorsun deniz anası.
Bazen o Marmara'da çok oluyor deniz anası.
İşte o yüzden Marmara'ya girilmez aga.
Deniz yiyor bazen.
Aga Marmara Denizi'ne girilmez. Harbi girilmez.
Ne?
Sen de kandırma kendini.
Yo ben giriyorum oğlum.
Marmara Denizi'ne girilmez.
Aradan atlıyoruz hiçbir şey olmuyor.
Deniz analarının.
He.
E yapışsa?
Yapısı ne olacak?
Aga bir de Marmara Denizi'nde bir ara müsilaj oldu biliyorsun değil mi muhabbeti?
Ma. Allah. Girdik.
Ona da mı girdin?
Her masada varız. Turanka. Her masada varız.
Ya bilmiyorum, deniz anası savaşı güzel, eğlenceli oluyor. Yakıyor yani. Melih şerefsiz suratıma fırlatıyor ya.
Oğlum ya.
Deniz anası yapıştı suratıma.
Oğlum Oğuzhan yiyordu deniz anası küçükken.
Allah be o.
Valla bir kere tattı tadını. Beyaz, beyazları da var.
Nasıl? Acaba nasıldır?
Tatlı tadını.
Bilmiyorum ya yedi işte. Tadına baktı.
Nasıldır acaba?
Bilmiyorum.
Sen ne düşünüyorsun Mehmet?
Ben bir şey düşünmem.
Sen Marmara Denizi'ne girer misin?
O da köyde Bokludere'de yüzüyordu işte.
Güzel bok veririz.
Kurbağalıdere yılanın içinde.
Yüzüyor muydun harbi Keles'te, Boklara'da?
He.
Hı.
Keles'te dere var mı?
Ba.
Baraj da var. Oğlum bunlar normal şeyler yani.
Abi bu çok elit İsmail ya.
Oğlum zirveyi de gördük, en dibi de gördük.
Helal be. Zirve neresi aga?
Zirve Kaba, Fethiye, Marmaris, Çeşme, oralar yani.
En dibi de görmedim. Oy.
Bir şey bu İsmail biraz elit birader.
Antalya.
Bu yüzmez öyle denizlerde Marmara'da.
Yok be ya, bu da Bokludere'de yüzüyordu amına koyayım. Bu da aynı. Bu da benden gelmiyor.
O, ama Ozi Mısır'da
Ben
Benden gelme oğlum senin çocuğun.
yüzüyor. Ozi
Ben eşkalli yüzüyorum aga.
Eşkel, Eşkel çok kötü bak ya.
Hepten daha bok.
Bu kay kayıklarla beraber yüzüyor. Kayıklar, kayıkçılar orada.
Eşkalli köpek balığı çıktı aşağısı.
Herkese günaydın arkadaşlar. Saat şu anda yedi buçuk uyandık. Size şimdi manzarayı göstereceğim birazcık. Sabah manzaramız şu şekilde. Böyle uyandık. Deniz gerçekten çok temiz ya. Şöyle göstereceğim.
Deniz çok güzel. Ee, şimdi berrak gibi. Şimdi biraz sonra üstümüzü değip hemen denize gireceğiz.
Berrak gibi değil mi?
Berrak gibi. Çarşaf.
Cam gibi cam.
Yağ. Gerek var. Para yok. Para yoksa
Denizden çıktık şimdi. Kahvaltılık bir şeyler almaya gidiyoruz. Yola doğru çıkacağız. Saat şu anda dokuz. Saat de hep söylüyorum ha. Saatle çalışıyorum. Saat dokuz. Nereye gidiyoruz İsmail?
Migros'a gidiyoruz ama çok uykuluyum çünkü Mehmet aşırı horladı gece.
Evet. Uyutmadı. İşte bunu dediğin için bu videoyu atamayacağız. Attırmıyorlar abi, attırmıyorlar. Deniz güzeldi arkadaşlar ya. Çok temiz. Ama dibinde taşlar, yosunlar var birazcık böyle bölük bölük. Onun dışında tertemiz. Açıldığında bile yani temiz denizin dibi.
Güzel bir şeyler yiyelim ya. Acık.
Ben denizi anlatıyorum, adam güzel bir şeyler yiyelim diyor.
Çok acıktım.
Şimdi yola doğru çıkacağız. Migros var orada.
Gece yanımıza bir adam geldi, ses yaptı.
Migros'ta bir şeyler bakacağız. Bu arada harbi gece biz İsmail'le hiç uyuyamadık. Sarhoş geldi bağırıyor. Lan lan niye bağırıyor? Ya var ya, uykulu olmasam çıkıp döveceğim yani. Gerçekten o derece sinirlendim.
Evet.
Ya va doğru düzgün uyuyamadık gece ya biz İsmail'le. Diğerleri uyudu horul horul.
Orada orada.
Biz uyuyamadık. O yüzden gece çok sıkıntılıydı ya. Hatta adama jandarma geldi yani. Jandarma teselli ediyor adamı.
Çadırın üstüne atlayacak zannettim.
Neden teselli? Adam ağlıyor, bağırınıyor falan filan. Sarhoş zaten belli.
Etrafında dolaştı çadırın bir dört beş tur falan.
Bu da pencereden adamı izliyor.
Ya akşam bir macera yaşadık öyle. Adam çadırın üstüne düşecekti. Yani o derece böyle dibimizde yazıyor. Ben hissediyorum yani. Çadırın orada. Ama onu da atlattık. Ee, böyle işte. Beğendin mi burayı?
Beğendim ya burayı. Ama biraz cansız yani. Biraz daha canlı olmasını beklerdim.
Cansız. Cansız.
Ölüyor. Bayağı bir ölüyor.
Öyle. Bu kadar arkadaşlar. Diğer gelişmeleri de sizinle aktaracağım. Diğer gelişmeleri de sizinle aktaracağım. Diğer gelişmeleri de sizlere aktaracağım arkadaşlar.
Önde iki tane arkadaş yürüyor ama tan tanıyor musun onları?
Evet. Bilmiyorum, bakacağım şimdi birazdan. Kamp yeri şu şekilde. Buradan arabayla aşağı doğru inip geçiyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Konum olarak da güzel yerde. Türkiye market fiyatları. Enes, sarmada kıl var ama bozar mı seni?
Bozmaz. Anaların el emeği bozmaz. Ben de portakal alayım istiyorum.
Evet, Türkiye market fiyatlarından devam ediyoruz. Şu şekilde.
Böyle bir şey değiştiriyorum yani. Ya bu, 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 bu olabilir. Çok soğuk mu acaba?
Evet, fiyatı yok.
Çek lan önünde.
yüz otuz dokuz lira. Gayet iyi bence tişörte. Evet, şurada Harry Potter cam şişeleri var. Aşırı tatlı duruyor ya. Harry Potter'ın her şeyi çok güzel arkadaşlar. yetmiş dokuz doksan beş mi? Pizzaları böyle alıyoruz donmuş. Fırına atıyoruz, pişiriyorlar. Mükemmel bir şey bence.
Bence de.
Her yerde olması gereken, her markette olması gereken bir şey. Biraz Hep sabah mı? Bunların hepsini çok seviyorum.
Bunlar Erkam'ın kişisel zevkleri.
Evet, meyve suyu. Kişisel alışverişlerim. Bunlar da benim. Hepsi benim. Çikolata geçtik mi? Çikolata verdim. Araba da kalsın. Pizzaları bu tarafa alabilir miyim? Tamamdır. Teşekkürler. Ödemeyi ne kadar acaba? Oğlum ağı tutturdun mu? Temassız var. Ama içinde yok. Olsun.
Memati hayırlı olsun.
Geçebilir belki.
Memati hayırlı olsun. Diyelim o zaman.
İçinde yok ama benim okuyor öyle değil mi? Şimdi gerçekten okumayacak abi.
Miami kartı galiba.
Ne?
Miami kartı.
Poşetler.
Ben yiyeceğim.
Nedir dır dır? Tabaktan yemeyecek misin sen? Elinle ı, ı, şey.
<laughs> Neyse tamam hadi.
Afrikalı mısın oğlum sen?
Hadi çabuk.
Tamam şunu al sen. Al bakalım bunu. Al. Benden daha iyi.
Erkam sanırım alışveriş yapmışsın.
Sabah dokuzda geldik. Şu an saat bir. Daha yeni çıkıyoruz.
Elektrik kesintisi yaşadık.
Çok yaşadık ya, on beş kere yaşadık. Bir de pizzanın içinde kıl var. Yani abla dedi ki bozar mı senin, dedim bozmaz. Yapacak bir şey aldık. Burada. Alacağım amına. Tamam. Bu lavukları. Reis'i optik reisi ara.
Optik Reis kim?
Enes. Abi engelli gibi olduk baksana, bu ne? Tuvalet. Enes gelir misiniz aya karşılamaya Allah aşkına?
Niye?
Aga ne niye ama ellerimiz dolu niye diye soruyorum bir de aga. Hadi. Gelemiyoruz ki. Yürüyoruz ama gelemiyoruz. Aga Allah aşkına çabuk aga.
İsmail Usta
Aga acil alması alması gerekti. Aga acil gelin biriniz Enes.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar bana.